Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda üzülerek başlamam gerekiyor ama üzülerek başlamıyorum. Çünkü satalı bir iki hafta oldu. Arabamı sattım ben. Size de bazı görüntüler gelecek ve bugün de şimdi arabayı yıkamaya ve sattığım kişi yani Eren abinin arabayı tekrar satışına şahit olacağız. Ben hani onunla bir e, ticaretimiz vardı. Ona arabayı sattım. O da şimdi ticaretini hallettiği için kendisinin tekrar paraya ihtiyacı oldu ve arabayı satacak. Biz de gidiyoruz. Arabayı güzelce yıkayacağız, ilana koyacağız. Eren abi bu konuda yardımcı olacağız. Hem de size bir içeriğimiz çıksın diye planladık. Gidelim bakalım. Şimdi son gün bu arada. Arabayı büyük ihtimalle son kez kullanıyorum. Yine bayram zamanı araba bendeydi aslında ama bak arabamız da burada. Biraz kirli. Hem köy yolları çekti. Ha niye Tesla ile gitmedik? Tabii ki de Tesla ile elektrikliyle bayram zamanı gitmek mantıklı gelmedi. Bak şu lastiği şeyde sürttüm. Ya bir şey yok da toprakta köyde bir yere çıkmaya çalışırken orada ufak bir patinaj çekmiştim. O onun izi. Normalde araba tertemizdi. Biraz da bizim orada işte dut ağacının altına çektiğim için şu şekilde oldu. Üzüleceğim ama ya. Atakan. Üzülüyorum yani gerçekten çünkü çok konforlu bir araba. En son tekrar kullandım ya hani birkaç gündür. Ya tekrar o kaliteyi hissettim ya. Bilmiyorum. Çok ekstra hissettiren bir araba. Sevdiğim bir araba. Bir de kendileri benim ilk sıfır arabam olurlar yani.
Kapıları bir iki dakika açalım da içerinin sıcağı bir gitsin diye.
Hava aldıracaksın değil mi? Sıcak sıcak.
İçeri çok sıcak.
Abi kendileri benim ilk arabamda olduğu için ben de ekstra ayrı bir yeri bulunuyor aslında. Eksileri yok muydu? Yok, vardı. E A T sekiz çok da mantıklı gelmiyordu. Yani biraz şey yapıyordu kendisi. Kararsız kalıyordu bir ikinci viteslerde. Yüklü kullanırken D S G'den farkı yok. Gerçekten harika çalışıyor. Ama şehir içinde trafikte falan kullanınca biraz kararsız kalıyordu. Arabanın sıcağı harbiden yüzüme vurdu bu arada ya. Hadi binelim ama ya. on gün bekleyemeyiz. Ha yandım. Bak Citroen kullanmayanlar için de şöyle bir şey göstermiş olayım. Basılı tutarsan tık çalışmaya başlıyor. Böyle bastın yine çalışıyor. Eğer ki böyle tek basarsan bak stop da etmiyor bak. Basılı tutmanı istiyor. Basılı tutarsan stop eder. Bak basılı tuttum stop etti. Ya çok farklı değil. Biraz ekstra basacaksın. Kafası karıştı. Üzümlü kekim. Gidiyor. Gönlümün. Efe, yakıt seviyesi düşük. Bir depoyla dokuz yüz on dokuz kilometreye kadar da yapmışım bu arada. İyi.
Fazla bile. Zaten sekiz yüzden sonrasını gö- depo göstermiyor.
Ve ya yedi yüz elli sekiz yüzden sonrasını ben şey yaptım zaten. Şehir içerisinde gezdim. Eğer ki uzun yolda olsaydım ben demek ki kesin bir K yapardım. bin kilometre.
Yine kalanını da yaparsın belki zorlasan da.
Kalanına zorlasam yaparım. bin kilometreyi daha görmedim ama görürüm herhalde. Arabayı aldığımdan beri, evet çıkıyorum kanka. Arabayı aldığımdan beri maksimum şey gördüm. dokuz yüz elli görmüştüm. O da ilk aldığım depoydu. Nasıl oldu bilmiyorum.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar ofise hiç gidemediğimiz için Carrefour'da dolandık şu an. Ama bir yandan bir yana. Şaka şaka bunu ben yiyorum. Çok güzelmiş bu. Geldik bunu yiyoruz. Anacığım ne haber?
Çalışıyorum.
Araban gidiyor.
<laughs> Bence hiç bahsetme.
<laughs> Araba annemin üzerineydi bu arada.
<laughs> Sağlık olsun. He, sağlık olsun.
Şimdi işte satışını veriyoruz. Bak Honda da burada. Bu da test arabası. Videosunu da çektik.
Sıkıntı yok.
Yayında. Hemen bak şuradaki kartlardan bunu da izleyebilirsin. Bayağı bir yıllık emeğimiz gitti be.
Güzel arabaydı ya. Sevdiğimiz bir arabaydı.
Tabii.
Yenisini alırsın sen. Daha iyisini alacağına inanıyorum ben.
Yenisini alırız alırız. Sadece anam duygulanmasın diye şimdi konuşmayacağım. Anam bak hemen gözleri doluyor, duygulanıyor.
Sakın atma bunu.
Sakın, yok göstermiyorum o yüzden kendimi çeviriyorum da niye ağlıyorsun ama anne yapma ya.
Hayır yok öyle bir şey ya.
<laughs> Allah Allah beni, beni izliyorsun. Yemişim başka şeyini satmayalım anne o zaman.
Hayır ne münasebet canım.
Ama üzülüyorsun şu an.
Ben duygusal bir kadınım, problem yok öyle yani.
Ya ama...
Sonuçta
Bilal bak bu arkadaşın da E altmışı var. E altmış aldı. E altmış alan arkadaş bu.
Hayırlı olsun kanka.
Evet benim. Ay, al- bir bela aldık.
Kaç model?
iki bin sekiz.
Şey, joysticksiz.
Joystick.
Joystick var mı?
Aha bak.
Viteste.
Eski eski sahibi gidiyor bağlanmış video atıyor, fotoğraf atıyor. Bu da onu yeniymiş gibi paylaşıyor.
Evet evet.
Yapmayın lan.
Çok çalışıyorum da o yüzden arabayı sürecek vaktim olamıyor.
Ha, bağlatmaya vaktin yok. Yoksa bağlatacaksın.
Aynen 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 aynen. Arabayı göremiyorum.
Abi zenginlik. Biz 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 alamayız E altmış.
kızım yardım edin malaya gelmiş.
Ya E altmışın değeriyle
Mala yardım edemem ana, işim gücüm var.
E altmışın değeriyle Citroen'in değeri çok farklı aslında ama. iki E altmış yedi aslında ama.
E altmış kaça aldın?
sekiz yüz yirmi beş.
Ardın ikiye altmış ediyor. Ama işte bir E altmışa binecek <laughs> oğlum biz de. Biz onun masrafına kaldıramayız.
Ha ya o.
Biz Citroen ağrısız başımız olsun. Daha iyisini alacağım ana. Sana söz veriyorum.
Aynen ben de inanıyorum.
Daha iyisiyle hayırlı olsun diye video geldiğinde sana da göstereceğim tepkini.
Sonuçta sen de sonuçta sen de daha iyi bir şekilde daha iyi şeylere layık olmuş oldun.
Üzülme. Aynen öyle. Üzülme. Halledeceğiz. Değil mi Atakan? Evet. Abla su alabilir miyim rica etsem? <laughs> Kadın ağladı. Gözlerini siliyor. Kurban olurum sana ya. <laughs> Olsun. Bu arada satışı vermek için o kadar uğraştık ki. Sen de biliyorum diye geldin, I B A N kopyalayamıyor bu da. Arabanın satışını vermek için.
Öğreneceğiz. Öğreteceğiz. Değil mi?
En iyi becerdi, biz beceremedik ama.
Ama aynen zordu.
Ben hayatta beceremezdim.
Ama ben olsam bir kesin bunun kısa yolunu bulurdum, hallederdim. Bu bence bilmiyor. Bence de uzun yolunu biliyor.
Eski sistemde yine yani tarla derken şey satışı eski sistemde yine ayrı da şeyde daha kötü şimdi. Orada da aynı sistemleri yapıyorsun. Her şey aynı. Belediyeye gidiyorsun, bilmem ne yapıyorsun, evrak alıyorsun. Bir dünya iş.
Biz hiçbir şey yapmadık ki o zaman.
Nasıl siz başvuruyu yapmadınız mı?
Yok, önceden hiçbir şey yapmadık. Gittik paramızı verdik aldık.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Önceki.
Değil mi baba?
Pendik Belediyesi'nden çağırdım. Geçen ben arsa aldım şeyden.
Arabanız gitti baba. Bayağı uğraştık arkadaşlar. Yok takas banka gir, onu yap, bunu yap falan var ya. Sigortasını yap. Ben niye oraya gösteriyorum? Arabanın sigortasını yap, takas banka yap, bilmem neyi yap. Gerçekten çok uzun sürdü. Bayağı bir uğraştık. Hallettik. Gidiyor üzümlü kekim. Evet, satış işlemi bitti Nuriye Hanım. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun oğlum.
Eren Bey hayırlı olsun. Satış işlemleri bitti. Ruhsatını aldı. Eski ruhsat kabım da böyle kaldı.
Hayırlı olsun. Sıkıntı yok.
otuz dört G R T iki yüz otuz dokuz Tarık Hamzaoğlu. Bunu çaldım ama. Ama ruhsat kabı bulursun bir yerden ya.
Yok yok.
Sigortacılar veriyor bedavaya. Öyle gitti. Anahtarları da verdi.
Bir de biletim var. Kardeşim görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Hayırlı uğurlu olsun. Abi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Abi hayırlısı olsun.
Başkan görüşürüz. Kendine iyi bakarsınız.
Görüşürüz. Yıllardır kullandığım, emek verdiğim arabam gitti. Gidiyor.
Kameraları ne yaptın?
Hiç duygusal yaşayamıyorum ya.
Reis de yok ya o şey.
Reis de umurumda değil. Ne? İçinde şey gibi böyle aklımdan şeyler geçiyor. Bak buraya koyalım. i yirmi, Egea, Fluence, Megane dört, Sportage, bu bir sürü araba geçiyor şu an aklımda. Sanki hepsini satmış gibiyim. Çünkü niye biliyor musun? on beş yaşından beri çalıştım. on sekiz yaşımda kredi çektim. Araba aldım, i yirmiyi aldım. O kadar zaman emeğim geçti. Ve arabam gitti.
Olsun, hayırlı bir iş için gitti.
Yok baba yok, koymayacağım. Ne bileyim ben üzüldüm ya. Duygusal bağım vardı. Çok çok ekmeğini yedim o arabayla. Çok para kazandım.
Allah daha fazlasını nasip etsin.
İnşallah. İnşallah daha iyisini alırız.
Amin. Alırsın.
Üzüldüm ya. Bu arabada çok şeyim vardı. Çok anım vardı. Normal araba gibi değildi bu yani. Sen gidiyor musun?
Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsunuz siz?
Gidiyoruz.
Nereye?
Ofise. Yemek yiyeceğiz. Daha yemek yemedik.
Nerede yiyeceğiz?
Ofiste. Bizim yemeğimiz var.
Tamam hadi gidelim. Beni de
İyi hadi. Arkadaşlar satış süreçlerini izlediğiniz gibi artık satışımız, her şeyimiz bitti. Dediğim gibi araba artık Eren abi de. Eren abi de tekrar şu an işlerini hallettiği için Eren abi de arabayı satıyor tekrar. Tesla da yıkanıyor. Tesla da satışa giriyor. Bu arabada zaten satmıştım ben bunu. Eren abi de bunu satıyor. Tesla'yı da satıyorum. Honda duruyor. Honda'yı da bir satsam mı ya?
Honda kalsın ya.
Honda kalsın mı? Honda da aslında var ya, üçünü de satıyoruz olmaz mıydı?
Git gel arabası olarak kalsın o.
Honda'ya dört yüz lira verene satarım. Söyleyeyim.
Hemen nakit cash.
dört yüz lira verene satarım. Onu söyleyeyim şu an.
Laf ağızdan çıktı.
Laf ağızdan çıktı. dört yüz lira verin. Önümüzdeki iki üç hafta içerisinde geçerli olmak üzere dört yüz liraya ben o arabayı veririm.
Bana D M'den yazın.
Sen dört yüz elli mi diyeceksin? Ne diyeceksin?
Yok, bu, sana ileteceğim.
Ha, sen üç yüz doksana düşüreceğim bana.
Yok yok, bana sana ileteceğim. Sana yazarlarsa görmezsin sen.
Yorumlara yazsınlar ya. Yorumlara mail atsınlar. Mail aynen. Direkt oradan mail atsınlar gerçek alıcı varsa. D M'den yazabilir, mail atabilir, bir şey yapabilir. Bir yerden almak isteyen adam bulur. Arabamız şimdi yıkanıyor. Dediğim gibi köyden geldim. Leş gibi. Ondan sonra da ilan fotoğraflarını falan filan çekeceğiz. Ne yapıyorsun lan?
Temizlik.
Kolay gelsin. Şimdi güzelce bir temizleyelim arabayı. Temizleyelim, ilana girsin artık. İlk arabamdı be. İlk sıfır arabamdı yani. İlk sıfır olarak.
Fotoğraf çekmeye gideriz, oraları çekeriz. Fotoğraf çekeriz, çekeriz.
Fotoğraf çekmeye gideriz. Nerede fotoğraf çekeceğiz? Bir tane yer var, yol kenarı.
Aklıma geliyor, başka yer mi?
Gidiyoruz, arabanın fotoğraflarını çekiyoruz. Herkes geliyor, işte şurada şöyle olmuş. Çıkmaz sokak. Tüm komşular rahatsız oluyor. Bir yerde çekeriz, buluruz ya.
Buluruz buluruz. Orayı da koyarız.
İkisini de peş peşe götürürüz. Hemen hızlıca çekeriz.
Eren Ustam şifa mı dağıtıyorsun?
Oğlum arabayı ne yaptınız lan siz?
Aa, ben yoktum ki.
Çıkmıyor lan bu. Niye? Şu yol şey, şey olduğu için mi?
Çıkar çıkar.
Makine çekmiyor.
Makinenin gücü yetmiyordur belki.
Aynen. Baksana. Yok makine değil lan baksana.
Şey yap biraz. Sürterek yap abi, çıkar.
Şey şey içine girmiş ya. Kıllı kıllı şeyler ya.
Sürterek yap çıkar abi, hiçbir şey olmaz.
Öyle yapıyorum zaten.
Ya şimdi Temu'dan bir videom vardı ya benim, kablosuz CarPlay. Onur onu sordu. Ben de dur bakayım ne kadarmış diye bastım, ödedik.
Şunu iptal et al.
Ben bilmiyorum iptal etmeyi.
Ben hiç bilmiyorum al. Nasıl verdiysen öyle iptal et.
Bastım, aldı bir anda, kartı kayıtlıymış. Aha, ürünleri iptal et abi. Tamam, iptal ediliyor. İkisini de iptal ediyorum.
Bu arada...
Sipariş yanlışlıkla oluşturuldu. Sonraki adım. Peki yirmi altı Haziran'la üç Temmuz arasında para iadesini alabiliyorsun. Ya da saniyeler içinde Temu'dan kredi bakiyesi alabiliyormuşsun.
Tamam onu al.
Kredi mi?
Tamam zaten ödeyeceğim bunu yani.
Alacağım, başka bir şey alacağım.
Tamam sekiz yüz yetmiş üç lirayı hemen geri yolluyorlar abi. Ürünleri iptal et. Para iadeniz işleniyor. beş dakikadan az hemen işlenecek. Paran geri gelecek.
Hayır yani yetmiş beş liralık Harman Kardon yazısı için mi sipariş iptal ettin?
Evet bu arada yetmiş beş liralık.
Hyundai Kona marka araca Harman Kardon sipariş verdi arkadaşımız.
Ensar abiye satarsın, B M W o.
Ya yeter almazsan abi. Evde dursun abi, ne olacak yetmiş beş lira.
Harman Kardon.
yetmiş beş lira abi. bin lira sanki.
Ya sa- aynen buna koy, ne olacak?
Normalde dört yüz lira. yetmiş beş lira ekleyince sekiz yüz küsür lira oluyor.
Ya Muhammed minibüse takar. Muhammed bunu minibüse takardı.
Burada çarşı pazar karıştı. Mikrofon bağlanmış da.
Yemin ederim aklımı aldı ya.
Necip orada bez varsa ver.
Bagajı açtım, araba gidiyor ya.
Orada bez var versene. Arka, arka, ver bezi onu, onu yıkasın.
Ben anlatayım. Burada çarşı pazar karıştı. Arabalar geldi. İki araba gelince mecbur. Bunlar içeri çekildi. Eren abi hala süpürüyor. Eren abi durum ne?
Çekmiyor Atakan. Çekmiyor. Doğru mu çekmiyor?
Bozuk abi. Süpürgen bozuk.
Yok lan çekiyordu, ne oldu buna?
Üstünü çıkartıp yapar mısın? Daha fazla izlensin.
Olabilir. Mantıklı. Kim bilir ne yapacak? Gel beraber yapalım.
Abo abo. Abi ben kameraman bileceğim. Abi seramik mi gösteriyoruz abi? Seramik.
Seramik burada azalmış ya. <laughs> Burayı çok gösterdim.
<laughs> Suyla araba temizleyemiyoruz biz.
Yok burada olmadı. Çamurlukta oluyor. Ama kaputta pek olmadı.
Evet, kaputun etkisi geçmiş.
Kaputta kalmadı. Camlarda çok iyi ya, bak camlarda iyi.
Peki adamın arabasını ıslattın. Yeni yıkanmış arabayı.
Çok şey değil ya. Bindi mi?
Sol taraf sırılsıklam.
Şaka mı ya? O kadar gelmedi ya. Vay ananı. Bayağı geldi. Arkadaşlar Onur'u da ayaküstü ikna ettim. Onur'un da bir tane Hyundai Bayon muydu onunki? Kona mıydı?
Kona.
Kona. Konası var. Peş peşe şimdi gidiyoruz ilan fotoğrafları. Onur dedim yani bir gün satarsın. O da tam bugün arabasını yıkamıştı. Aa bak Tesla'yı çek. Tesla gidiyor. Onur arkamızda. Eren abi biliyor herhalde yolu. Bilmiyorum gidiyor. Onur daha yeni geldi.
Yanındaki abi biliyordur.
Necmi abi Muhammed'in babası ha.
Oğlum.
Bilmiyor muydun bunu?
Yok.
Muhammed'in babası o, Çırağın babası.
Benzemiyorlardı o kadar sanki.
<laughs> Yok ya benziyor. Uzun boylu ikisi de. Bir o benziyor.
Bu nasıl bir kriter abi?
Kanka.
Kritere bak, uzun boylu benziyor. İyi, o zaman sen de benziyorsun.
Onur nerede? Aa bak Onur da geldi. Onur'u da çek arkadan. Hop. Onur'cum geçti. Trafiği katletti bir anda geçti.
Ma Maganda ya o hareket neydi öyle?
<laughs> Aklım çıktı ya. Ne yapıyor diyorum.
Bak cezalar da pahalandı ha.
Bayağı artmış ya. Neyse gidelim şimdi hemen güzel bir yer size de gösteririz. Onur biliyormuş güzel bir yer diye. Gidelim orada fotoğraf çekelim. Size de aklınızda olsun, orada belki çekersiniz çekersiniz.
Köpek de köpek olma abi, anlamıyor bak.
Savaşalım onunla. Isırın beni.
Isırır abi. Boyu küçük ama artist bir arkadaş. O zaman fotoğrafları çekmeye başladık.
Şuraya baksana be.
Şöyle gözükeyim, gözüküyor mu?
Gözüküyor. Zaten araba ilanda bulursunuz. Oradan fotoğraflara bakarsınız da. Ama fotoğrafları çekelim. Sonra devam edelim.
Şimdi arabanın fotoğraflarını çekiyoruz. Citroen'i çektik. Citroen'i çekerken gözüktü mü? Hemen şöyle yapayım. Instagram'dan hemen tak nokta kaptan'dan takip edebilirsiniz. Orada onun videolarını çek. Bu arabaları satıyoruz diye. Videoları var zaten var. Dikeyde var üzerine. Şimdi arabayı çekerken benim size bir tavsiyem var. Bak şimdi şöyle koydun ya dekorda.
Yok, Citroen'i çektik, hatta şey ekranı böyle gösterdik yine.
Ha gösterdik mi? Ha doğru, Citroen'i çektik çektik.
Tabii tabii, seni de yine böyle gösterdik.
Bak şu şekilde bir tane baştan şu çaprazı alıyorsun. iki x'i alıyorsun. Şu fotoğrafı çekiyorsun. Tamam abi, o ilan satıldı yani.
Zaten Tesla dekorda duruyor ya.
Sıfır şaka. Ya çok güzel duruyor. Kamerada zaten izliyorlar ama fotoğrafı bu şekilde çektiğinde müthiş oluyor.
Fotoğrafta daha güzel bu arada.
Değil mi?
Kesinlikle fotoğraf daha güzel çıkıyor. Ne diyorsun abi?
Erik diyorum.
Afiyet olsun abi. Sen ne yiyorsun abi?
Erik.
Sen bir şey yiyor musun abi?
Şimdi arabayı...
Erik. Pardon, özür dilerim. Ne kadar kibar beyefendiyim bugün ya.
Sana elime. Öyle mi?
Arkadaşlar çekimler tamam. Bak İsmarina'nın tam bu tarafında kalıyor. Şurası İsmarina. Buradan geliyorsun, dümdüz ilerliyorsun sokak. Umarım ifşa ettim diye halk bana kızmaz. Yanlış bir şey yapmayın. Doğu efendice. Ben izin alarak çektim her birini. Tık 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 fotoğrafınızı çekin. İstemeyenle asla tartışmayın. Onlar da haklı, evinin önü. Çekin. Orada güzel bir alan var. Biz orada çektik. Onur gitti. Onur'un acelesi varmış. Adam evli abi. Biz gibi bekar değil ki.
Evli olmak zor ya, saçma iş. Gerek yok abi, bekarlık sultanlıktır.
Ya saçmalama ya. Bir evlenebilsem. Aha. Evlenemedik. Neyse. Biz işte şimdi de uğraşacağım ilana koymaya ya. Uf, yoruldum, acıktım ben.
Sanayi yemeği.
Yok ki bu saatte kalmaz. Dört buçuk kalmaz.
Harbi mi? Eren Usta! Bize bir yemek ısmarla Eren Usta.
Dur dur.
Gitmeye çalışıyorum.
Gidip söylesene.
Eren abi!
Gidip söylesene. <laughs> Ya ne adam ya.
Tamam dedi.
Ne dedin?
Kafa salladı, tamam dedi.
Ne dedin ki sen? Anam araba parktaymış.
Abi bize yemek ısmarlıyormuşsun dedim. Böyle yaptı.
Suratsız mı söyledi, doğruyu söyle.
Yo gördü, böyle yaptı. Tamam dedi. Ben de okey dedim ama. Acıktık abi, kaç saattir buradayız ya. Ofise gitmemize bizim beş altı en az.
Ya ilana koymakla uğraşacağız şimdi. Asıl vakit alanı o. Arkadaşlar arabayı <laughs> Eren abiye vermiştim ama Eren abi bir altı yüz seksene müşterisini bulmuş. Bunu söylersek kesin ondan sonra akrabası laf söyler. Orayı biple, tamam mı, verdiğim parayı? <laughs> O güzel bir ticaret oldu onun için. Şimdi biz de arabaya gideceğiz, ona geri bırakacağız. Bugün bakacaklar. Büyük ihtimalle arabayı aldılar diye söylediler. Son kullanışım herhalde bu. Artık gidiyor başkasına.
Evet.
Sen arabayı al.
Arabayı sen al. Ema- Şu an emanetin emaneti araba ama bu. Eren abinin emaneti artık bu.
Motoru mu alacaksın?
Motoru alacağım.
Ya düştün kalktın.
O bir emanet. Bu iki emanet.
E tamam, git yakıt al o zaman bana.
Alırım.
Sonra çıktı ya. Başka orada da çıktı.
Videoya seni koyayım mı?
Neye?
Videoya.
Koydum koydum videoyu artık.
Ya ben arabayı sattım kediyi, ne oldu biliyor musun?
Takip ederim.
Adam adam bir sene sonra aradı beni, dedi ki usta dedi sağ kapı boyanmış dedi. Ya imkanı yok. Ya, ya nasıl sonra boyanmış boyanmış, ondan sonra şeye gittik. Eksper şey, kedi Volkswagen servisine gittik. Volkswagen servisine gitti, doğru boyanmış bu dedi. Sonra bir an falan derken oğul anası sıkışıyor. Ben de biraz babalı verince böyle büyük konuşunca oğlu hemen annesine demiş ki ya benim çocuk yaptı bir sana söylemedik. Ustanın hakkını yeme. Oğlan gece götürmüş bir anda apar topar arabaya boyattırmış.
İşte ekspertizin yoktu, başın ağrıdı ama ekspertizin olsa kardeşim ben sana hatasız verdim.
Ondan sonra kusura bakma hakkını helal et. Önce bir etmem dedim adama. Bayağı bir ısrar ettim.
Arabayı bozarım korkusuna girerim.
Yani.
Ama şimdi bu bozulsa ne olur, bozulmasa ne olur? Gerek yok. Bak gene video almış eline.
<laughs> Komple araba. Atakan ya senin şu look ne ya böyle?
Abi ben güzel olduğunu düşünüyorum. Erhan abi de
Güzel zaten, problem o.
Sen, sen öldürürsün, öldürürsün.
<laughs> Şu adamla bir yan yana geçsenize. Yani bu adam emekçi adam be.
Garibanın dıt.
<laughs>
Gariban mı? Ben öğrenciyim abi.
İşte ben de patronum ya, işte hayat böyle.
Ben de patronum yani. altıdan sonra görüşelim.
Bak patron böyle, öğrenci böyle.
Akşam akşam altıdan sonra bu adamı tanıyamayız ama. Aynen.
Öyle bu arada ya.
Ya bu adamı buralarda göremezsin.
Kullan bir bak istiyorsan.
Gelsin ha. Nasıl istersen. Sür istersen.
Sür abi arabayı. Otur.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu arabalar segmentinde en konforlu arabalardır. Süspansiyon olarak inanılmaz bir rahatlık yaşarsın.
Onda yok ya, takoz gibi ya.
Aircross'un anlamı şudur: uçan halı. Bu arabanın lakabı o, uçan halı. Kasisten geç, bir yerden geç anlayamazsın. C segmentinde, D segmentinde de böyle bu kadar iyi bir süspansiyona sahip başka bir tane de otomobil yok. Konfor olarak en iyisi bu. Onu sana söyleyeyim.
Bu orijinal kendi lastikleri.
Kendi lastiği, kendi jantı.
Kendi
İki, iki senelik lastik yani.
Yani ilk sene biraz.
Evet.
Değil mi? İstersen Ama
İki senelik lastik.
Beş sene bir lastiğin ömrü, üç sene.
beş sene kullanırsan beş sene kullanma.
Yok be abi bir, bir şey olmaz abi ya.
Bir şey olmaz da beş senede kullanma.
Baksana daha sıfır ya.
Ya sıfır lastik, onda bir şey yok da.
Tabii elli bin ya.
Tabii canım.
Araba kaçta bak.
Abi tamam da yok lastikler.
Yo, daha yüksek gidersin. Dediği gibi. Daha yüksek de gidersin. Ondan yana sıkıntı olmaz da sağlıklı olan yine değiştirmek.
elli bine kim lastik değişir abi ya?
Şu lastiğin tanesi nereden baksan on beş lira falandır yani.
Varsa öyle söyle de.
Michelin'in E priması özel serisi bu.
Ya özel seri sen şimdi
Elektriklilere ve hibritlere özel üretilen lastik normalde.
Lan kardeşim elli bine lastik mi değişir ya?
Lastiğin yüzde otuzu kavuçuksa bunun yüzde yetmişi kavuçuk.
değişeceğim desen takacağın lastik Petlas olur. Bu ömürlük abi.
Abi yok ya elli bin.
Bir kere Dunlop'tan.
Ya ömürlük değil de.
Sana bir şey söyleyeyim mi? on on sene Dunlop lastiği ya bu
Ömürlük değil de.
Oğlum benim
arabaya.
Ya bu da on sene.
Ömürlük diye bir şey mi var ya?
on sene. Abi işte patron olunca, dükkan olunca böyle oluyor.
Ömürlük diye bir şey var.
Aradan kesin bu komisyon yiyecek. Ben de istiyorum.
Buradan para kazanıyor. on sene ya sen.
Şş, aradan, şş, aradan gel buraya.
He.
Aradan ne kadar yiyeceksin doğruyu söyle. Ben de istiyorum.
Ne yemesi oğlum bize? Adamın işi görürsün biz de öyle. Burada ne olacak abi ya? Bir şey olmaz. Dişi varsa gider. Muayeneden geçtim mi devam.
İşi varsa
Gider mi?
<laughs>
Siz var. Benim B M W'de bir lastikler vardı, görmen lazım. Abi sen ustasın değil mi?
Gel bakayım, pazarlık yapıyorlar.
Frene basıyordum araba rüzgar.
İstersen kapara, istersen kapara atsın.
Satıldı mı?
Burası iyi olur abi çünkü
İyi, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Kapara, istersen kapara at, adı belli olsun.
adı belli olsun abi.
Kapara adı belli olsun. Sen at bir kapara.
Şimdi abi ilandan kaldıracağım abi.
Böyle şey iyidir abi.
altı bin lira ilan parası verdim yani. İlandan kaldırdığım zaman sen ya
Ver, sen ver bir abi kapara adı belli olsun. Şey ne değil.
abi ilandan kaldıracağız arabayı.
He?
Çünkü İran kaldırmamız lazım.
He he he.
dört bin de İran parası verdik.
Doğrudur.
Abi.
altı bin ne dört bini?
Adını koymuş olduk, tamam mı baba?
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sen şey yap.
Birine altı bin, birine üç bin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Opsiyonlandı yaz.
He?
Opsiyonlandı diye yazarsın.
Tamam, alırım opsiyona gel.
Kaldırma, opsiyonlandı yaz sadece.
Değil mi?
Kaldırma, opsiyonlandı yaz.
Arabalar satılıyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu videolar ve devamı için de birazdan kartlardan çıkacak videolardan beğendiklerinizi izleyebilirsiniz. Tarık nokta Kaptan Instagram ve TikTok ve Facebook adreslerinden de beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.